Nerede? Nerede Duru?
Sen şu telefonu bir ver.
Sana Duru nerede dedim Berrin.
Melike telefonu ver.
Sana Duru nerede dedim.
Hanımlar, hanımlar. Pardon, beni dinleyebilir misiniz? Yusuf Kaleli ben, duyuyor musunuz?
Ne oluyor?
Bir sakin olun lütfen. Duru burada, benim yanımda, gayet de iyi. Buyurun, sizi de bekliyorum.
Ne oluyor Berrin? Ne oluyor? Duru niye Yusuf Kaleli'nin yanında?
Bilsem sana gelmezdim herhalde. Kerim'i görmeye gitti belki de. Bilmiyorum. Ne bileyim.
Nereye?
Nereye olacak? Kızımı almaya gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Olmaz, gelemezsin.
Ne demek olmaz ya? Ne demek olmaz?
Ne diyeceksin Melike? Ha? Duru'nun görmek isteyeceği en son insan sensin şu an.
Berrin, ben kızımı kendi gözlerimle göreceğim. Buna da kimse engel olamaz, anladın mı?
Olmaz, izin veremem.
Öyle mi? Hadi bir denesene. Hadi Allah aşkına bir denesene. Tutabilecek misin beni bakalım?
Of Melike, of. Tamam yürü.
Hadi hızlı, çabuk.
Ee?
Duru nerede?
Hanımlar, hoş geldiniz. Misafirimiz yukarıda, buyurun.
Duru. Bir tanem.
Anne. Anne.
Çok şükür.
Merak etmeyin Berrin Hanım. Duru gayet iyi. Akşam biraz fazla kaçırmış. Neyse ki fenalaştığında bizim arkadaşlara denk gelmiş. Onlar da beni aradı. Ben de buraya aldırdım.
Çok korkuttun beni. Aklım çıktı.
Merak etme. Zaten Yusuf Bey ilgilendi benimle sağ olsun. O niye burada?
Anne sana soruyorum, o niye burada?
Hayatım ben panik yaptım. Seni bulamayınca ne yapacağımı bilemedim. Belki Tuna'ylasındır belki diye Melike Hanım'a gittim. O da kaybolduğunu öğrenince işte.
Çok şükür iyisin.
Ya hala nasıl konuşabiliyorsun ya? Siz nasıl hala hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsunuz?
Duru. Annene kızma. Ben gelmek istedim.
Bak hala ne diyorsun ya? Anne sen nasıl bile bile onu benim karşıma getirebildin?
Bir tanem ben söyledim. Buraya gelmemesi gerektiğini söyledim. Dinletemedim.
Duru.
Yeter artık. Ben senin olduğun yerde bir dakika bile duramam. Üf, çek şuradan. Pis katil.
Duru beni bekle.
Aşağıda bekliyorum.
Gördün mü? Hı? Ne olduğunu gördün mü? Sana söylemiştim.
Berin Hanım, Melike Hanım, şöyle biraz otursanız.
Melike Hanım artık gitse çok daha iyi olacak. Zaten en başında gelmesi hataydı.
Berin haklı. Ben hatayı en başında yaptım. Size de her şey için teşekkürler. Ben gitsem iyi olacak.
Delireceğim ya ben. Delireceğim artık ya. Delireceğim ben ya.
Oh Duru, neyse ki buradasın.
Ne oldu, sen de mi beni arıyordun?
Yani bakmadığım yer kalmadı. En son at çiftliğine gidecektim. Abim söyledi burada olduğunu.
Ya ben artık bu kadını görmeye tahammül edemiyorum ya. Bir de beni aramaya çıkmış. Sen kimsin de beni aramaya çıkıyorsun be? Nasıl bir anda her şey böyle olabildi ya? Nasıl böyle oldu ben hiçbir şey anlayamıyorum artık ya.
Duru. Tamam, sakin ol.
Evet. Seni dinliyorum. Nasıl buldun Duru'yu?
Bulmadım. Takipteydik zaten. Gözünü Duru'dan ayırma, sürekli takip et.
Neden? Niye böyle bir şey yaptın Yusuf? Aklında ne var? Ya konuşsana, anlamıyorum neden? Niye?
Sence?
Ben aslında sana anlatacaktım.
Ben de sanıyorum ki Haluk'la aranız bozuldu. Çünkü sen gerçekten beni sevdiğini anladın. Ama sonradan öğreniyorum ki sizin bambaşka mevzularınız varmış.
Tam olarak öyle değil.
Nasıl peki tam olarak? Hı? Haluk Duru'nun sizin değil de Melike'nin kızı olduğunu öğrenince çıldırmış. Yalan mı? Sen de bunu benden sakladın, nasıl olsa öğrenemez mi sandın?
Hayır. Hayır, ben sadece salim kafayla anlatacak bir fırsat bulamadım.
Fırsat bulamamış. Berrin, ben Haluk değilim, bana hata yapamazsın. Bir an biliyorsun değil mi her şeyi? Her şey bir an. Anlatırım Duru'ya, biter.
Evet. Haluk değilsin sen. O yüzden yapmazsın zaten, biliyorum. Sen böyle bir şey yapmazsın. Yusuf. Beni de anla ne olur. Beni anlamaya çalış. Neler yaşadım bir düşünsene. Yalvarırım kızma bana. Bu meselenin aramıza girmesine izin vermeyelim lütfen.
Bence de. Aramıza ne yalanlar girsin ne de sırlar. Çünkü ben hepsinden nefret ederim.
Ya anlamıyorum ki niye hala gelmedi, ne yukarıda konuştukları şey.
Gelir şimdi diyeceğim ki geldi zaten.
Duru'cum hadi gidelim canım.
Berrin Hanım çok iyi gözükmüyorsunuz. İsterseniz ben bırakayım sizi, arabanızı bırakırlar.
Gerek yok Kerimciğim, sağ ol. Hadi.
Gerek var anne. Zaten sen de yorgun görünüyorsun. Kerim bizi bıraksın işte eve.
Tamam peki, haklısınız. Gidelim.